Güven Endeksinde bir düşüş söz konusu. Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayı tüketici güven endeksini açıkladı. TÜİK'e göre ekonomiye güven noktasında baktığımızda Mayıs ayında yüzde bir onda üçlük bir veri var. Azalma gerçekleşti. yüzde doksan iki nokta altıya geriledi.
Güvenilecek bir hal var mı yavrum? Neyi konuşacağız yani, ekonomi batmış vaziyette. Sen hala neyi konuşacaksın?
Tıpkı tüketici güven endeksi gibi ekonomik güven endeksi de Mayıs ayında düştü.
Ne durumda?
Abi bunların hepsi fasafiso sıfır.
Benim şu anda ekonomiye güvenim yok. Zaten bu Türkiye'nin gidişatı bellidir.
Ekonomik güven endeksi Mayıs ayında yüzde bir virgül üç azalarak doksan iki virgül altı değerine kadar geriledi. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre böylelikle ekonomik güven endeksi Ağustos iki bin yirmiden bu yana en düşük seviyesini bir kez daha görmüş oldu.
Ekonominin güvenilecek yanı yok. Çünkü güvenilecek bir devlet yok.
TÜİK endeksteki düşüşü tüketici, imalat sanayi, hizmet ve ticaret sektörü güven endekslerindeki düşüşlere bağladı.
Ekonomiye güvenim sonsuz, evet. Çünkü başımızda liderimiz son derece muazzam bir şekilde çalışıyor.
Geçen haftada tüketici güven endeksini yüzde üç virgül altılık gerilemeyle yetmiş yedi virgül üçe düştüğünü açıklamıştı TÜİK. Endeksin yüzden küçük olması ekonomiye duyulan güvenin kötümserliğine, yüzden büyük olması ise güvenin iyimserliğine işaret ediyor.
Ekonomiye hiç güven duymuyorum kardeş. Hep kendi ceplerini dolduruyorlar zaten. Fakırı fukarayı, garibanı düşünen hiç yok.
Buna göre Mayıs ayında hem tüketici güven endeksi hem de ekonomik güven endeksi düşerken, her iki endeksin de yüzden uzaklaşması güvenin de giderek azaldığını gösteriyor.
Rakamları bilemiyorum ama sonuçta TÜİK devletin bir kurumu. Piyasayı tam olarak belki tahmin edemeyebilir ama güvenmek zorundayız.
Evet, vatandaşın